Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tıp dünyasının en derin sırlarına ve en büyük gizemlerine dalıyoruz. İnsan vücudunun sınırlarını zorlayan, akıl almaz semptomlarıyla hem şaşırtıcı hem de düşündürücü 6 nadir hastalığı mercek altına alıyoruz. Gündelik hayatımızda karşılaşma ihtimalimiz oldukça düşük olan bu hastalıklar, bilim insanlarını bile hayrete düşüren özellikleriyle tıbbi literatüre damga vurmuş durumda. Dans eden vebadan hayalet uzuv sendromuna bu hikayeler sizi insan vücudunun ve zihnin gizemli dünyasına çekecek ve belki de tüm bildiklerinizi sorgulamanıza neden olacak. Hazırsanız tıbbın sınırlarını zorlayan bu yolculukta bize katılın ve insanlık tarihinin en ilginç tıbbi vakalarının perde arkasını birlikte keşfedelim. Dans eden veba. 1518 yılında şimdiki Fransa'nın Strasbourg kentinde tarihin en tuhaf olaylarından biri yaşandı. Bu olay dans eden veba veya dans çılgınlığı olarak bilinir ve yüzlerce insanın kontrolsüz bir şekilde dans etmeye başladığı ve durduramadığı bir salgını ifade eder. Günümüzde bile tam olarak açıklanamayan bu fenomen hem tıbbi hem de kültürel tarih açısından oldukça büyük bir merak konusudur. Olay Temmuz 1518'de bir kadın olan Frau Troffea'nın sokaklarda dans etmeye başlamasıyla tetiklendi. Frau Troffea günlerce durmaksızın dans etti ve kısa sürede yüzlerce Strasbourg sakini ona katıldı. Bu insanlar müzik veya açık bir neden olmaksızın haftalar boyunca dans etmeye devam ettiler. Dans eden insanların sayısı arttıkça şehir yetkilileri ve dönemin o doktorları büyük bir şaşkınlık içerisinde kaldı. Rapora göre günlük olarak dans edenlerin sayısı artarken bazı bireyler tükenmişlikten veya muhtemelen kalp krizlerinden öldü. Salgın birkaç ay sürdü ve sonunda yavaş yavaş sona erdi. Dans eden veba üzerine birçok teori ileri sürmüş durumda. Kitlesel histeriden dini coşkuya, ergot zehirlenmesine ve sosyal ekonomik baskılar altında yaşanan psikolojik strese kadar pek çok açıklama var. Ancak ne yazık ki bu teorilerden hiçbiri olayı tam anlamıyla açıklamayı başaramamış durumda. Bu olağanüstü olay, Orta Çağ Avrupa'sının sosyal ve kültürel yapısına dair bizlere önemli ipuçları sunuyor. O dönemde insanlar dini inançlar, batıl inançlar ve hastalık kavramlarıyla iç içe bir yaşam sürdürmüşler. Ayrıca bu salgın toplumun stres ve baskı altındaki davranışlarını incelemek adına modern bilim insanlarına, tarihçilere ilham vermiş durumda. Sonuç olarak dans eden veba hala üzerinde düşünülen bir tıbbi gizem ve kültürel bir fenomen olmaya devam ediyor. Bu olay insan davranışlarının kitlesel psikolojinin ne kadar karmaşık olabileceğini, bazen mantık dışı görünen olayların bile sosyal ve çevresel faktörlerle nasıl açıklanabileceğini bizlere gösteriyor. Tarih boyunca yaşanan bu tür histeri vakaları nadir görülse de dans eden veba en dikkat çekici ve en iyi belgelenmiş örneklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu olay hem tıp biliminin hem de toplumsal dinamiklerin daha derinlemesine incelenmesi gereken bir önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
ve hala da gizemini sürdürüyor. 15. ve 16. yüzyıllarda İngiltere'de yaşanan ve tıp tarihindeki en gizemli salgınlardan biri olarak kabul edilen terleme hastalığı, modern tıbbın bile hala tam olarak açıklayamadığı, tarih sayfalarında gizemini koruyan bir hastalıktır. Terleme hastalığı ilk olarak 1485 yılında İngiltere'de ortaya çıkmış ve ardından birkaç dalgada Avrupa'da etkisini altına almıştır. Bu salgınlar özellikle İngiltere'de olmak üzere toplumda büyük bir korku ve paniğe neden olmuştur. Hastalık adından anlaşılacağı üzere şiddetli terlemeye, ateşe ve titremeye, halsizliğe ve bazen de ölüme yol açan acil bir durumdur. Hastalığın en dikkat çekici özelliği hızlı seyri ve ölümcül sonuçlarıydı. Hastalığa yakalananlar belirtilerin başlamasından sadece birkaç saat sonra hayatını kaybedebiliyorlardı. Bu dönemdeki insanlar için son derece korkutucu bir durumdu ve hastalığın nedenine dair birçok spekülasyon yapılmasına neden oldu. Ancak terleme hastalığının asıl nedeni bugüne dek kesin olarak belirlenememiştir. Bilim insanları hastalığın nedeni üzerine birçok teori geliştirmişlerdir. Bunlar arasında dönemin hijyen koşullarının kötülüğü, patojenik bir bakteri veya virüs, hatta çevresel faktörler gibi çeşitli sebepler öne sürülmüştür. Ancak hiçbir teori hastalığın gizemini tam olarak çözümleyememiştir. Terleme hastalığı aynı zamanda dönemin sosyal ve kültürel yapısına dair önemli ipuçları sunar. Salgın toplumda genel bir korku ve endişe yaratmış, İnsanların sağlık ve hastalık hakkındaki anlayışını şekillendirmiştir. O dönemde tıbbi bilginin ve tedavi yöntemlerinin sınırlı olması hastalığın etkisini daha da arttırmıştır. St. Vitus dansı, bilimsel adıyla Sydenham Choreası, özellikle çocuklarda ve genç ergenlerde görülen istemsiz hareketlere yol açan nörolojik bir rahatsızlıktır. Bu durum genellikle boğazda streptokok bakterilerinin neden olduğu bir enfeksiyonun ardından gelişen romatizmal bir ateşin komplikasyonu olarak ortaya çıkar. İsmini dans edenlerin koruyucusu olarak kabul edilen St. Vitus'tan alır. Orta Çağ'da insanlar bu hastalığı iyileştirebileceklerine inandıkları için St. Vitus'e dua ederlerdi. Hastalık kontrolden çıkmış gibi görünen kasın ani, hızlı ve amaçsız hareketleriyle karakterize edilir. Bu hareketler genellikle yüz, ayak ve el gibi vücudun belli bölümlerinden daha belirgindir. Sydenham Choreası'nda görülen bu hareketler hastanın günlük aktivitelerini, hatta bazı basit görevleri yerine getirmesini bile zorlaştırabilir. Hastalar istem dışı hareketler nedeniyle yeme, içme veya yazma gibi temel işlevleri yerine getirmede güçlük çekebilirler. Bu hastalığın en çarpıcı özelliklerinden biri genellikle çocukluk döneminde başlaması ve ergenlikle birlikte semptomların azalması ya da tamamen kaybolmasıdır. Ancak bu süreçte çocuklar sosyal ve psikolojik açıdan önemli zorluklarla karşılaşabilirler. Sydenham Choreası'nın nedeninin tam olarak bilinmese de streptokok enfeksiyonlarıyla bağlantılı olduğu düşünülür. Vücudun bakteriye karşı oluşturduğu antikorların beyindeki bazı hücreleri yanlışlıkla saldırması sonucu bu hastalık gelişebilir.
Vücudun kendi dokularına karşı geliştirdiği bir otoimmün yanıt olarak değerlendirilir. Tedaviye gelince, Sydenham koreası genellikle anti-enflamatuar ilaçlar ve bazen de antiseptik ilaçlar kullanılarak kontrol altına alınabilir. Ayrıca altta yatan streptokok enfeksiyonunun tedavisi için antibiyotikler de reçete edilir. Hastalığın yönetiminde erken teşhis ve tedavi önemlidir. Çünkü uygun tedavi ile çoğu hasta tamamen iyileşebilir. Günümüzde beslenme ve sağlık bilincinin artmasıyla unutulmaya yüz tutmuş olsa da Pellagra hastalığı 18. ve 19. yüzyıllarda Avrupa ve Amerika'nın sosyal ve sağlık tarihinde derin izler bırakmıştır. Bu dönemlerde niasin eksikliğine bağlı olarak, yani B3 vitaminin eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkan pellagra toplumların beslenme ve alışkanlıklarını ve sağlık sistemlerinin kusurlarını gözler önüne sermiştir. Pellagra o dönemlerde özellikle mısırın ana besin kaynağı olarak tüketildiği topluluklarda yaygındı. Niasinin zengin kaynaklardan mahrum kalan halk arasında 4D olarak adlandırılan belirtilerle kendini gösterdi. Dermatit, ishal, bunama ve sonuç olarak death yani ölüm. Dermatit, güneş gören cilt bölgelerinde ağrılı kızarıklıklar ve lezyonlar olarak ortaya çıkar. İshal, sindirim sistemini alt üst eder. Bunama ise sinir sisteminin zarar görmesiyle bireyin zihinsel fonksiyonlarda ciddi düşüşe neden olur. 19. yüzyıllar tıbbın ve beslenme biliminin modern anlamda gelişim gösterdiği bir dönemdi. Ancak bu süreçte pellagra gibi hastalıklar bilim insanlarına ve toplumlara beslenmenin insan sağlığı üzerindeki etkisinin önemli derslerini verdi. O dönemde pellagra yalnızca bir sağlık sorunu olarak değil, aynı zamanda sosyoekonomik bir problem olarak ele alındı. Fakirlik, yetersiz beslenme ve eğitim eksikliği gibi faktörlerin hastalığın yayılmasında büyük rol oynadığı anlaşıldı. Bu zorluklarla mücadelede bilim insanlarının çabaları sonucunda niasin eksikliğinin pellagra hastalığına neden olduğu keşfedildi ve bu bilgi hastalığın önlenmesi ve tedavisinde devrim yarattı. Niasinin beslenmeye eklenmesi ve dengeli bir diyetin teşvik edilmesiyle birlikte pellagra vakaları önemli ölçüde azaldı. Phantom Limb Sendromu ya da Türkçe'de bilinen adıyla hayalet uzuv sendromu. Vücudun bir bölümünün ampute edilmesi sonucunda kişilerin artık var olmayan uzuvlarında hala hisler algılaması fenomenidir. Bu aldatıcı ve karmaşık durum, insan zihninin ve beden algısının sınırlarını zorlayarak bilim ve tıbbın en merak uyandıran konularından biri haline gelmiştir. Sendrom genellikle amputasyon geçirmiş kişilerde görülse de bazen uzuvları felç olmuş ya da sinir hasarı nedeniyle fonksiyonu kaybetmiş kişilerde de ortaya çıkabilir. Hasta yok olan uzuvda ağrı, kaşıma, sıcaklık ve soğukluk gibi gerçek olmayan hisler yaşayabilir. Daha da şaşırtıcı olanı bazı hastalar hayalet uzuvlarını hareket ettirebildiklerini veya da bu uzuvlarda nesneleri tuttuklarını hissedebilirler.
Hayalet uzuv sendromu nedeni hala tam olarak anlaşılmamış olsa da beyindeki somatosensoriyel korteksin uzvunun kaybını yeniden kabullenme süreciyle ilgili olduğu düşünülmektedir. Amputasyon sonrası beyindeki uzuvu kontrol eden ve algılayan bölgeler uzuv yokken bile aktif olmaya devam eder ve bu da hayalet hislerinin oluşmasına yol açar. Bu fenomenin tedavisi zordur ve genellikle multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. En bilinen tedavi yöntemlerinden biri ayna terapisi olarak adlandırılan bir yöntemdir. Bu tedavide hastanın aynanın karşısına geçer ve aynadaki yansıma ile sağlam uzvunun hareketlerini senkronize ederek beyne hala uzuv varmış gibi sinyaller gönderebilir. Bu teknik beyin haritasının yeniden yapılandırılması ve hayalet ağrılarını azaltmasına yardımcı olabilir. Hayalet uzuv sendromu aynı zamanda insan zihninin karmaşıklığını ve vücudumuzun algısının ne kadar hassas olduğunu da bir hatırlatıcısıdır. Bu sendrom, kayıp bir uzuvdan gelen sinyalleri hissetme çelişkisiyle bize zihin ve beden arasındaki ince bağın sınırlarını keşfetme fırsatı sunar. Sonuç olarak hayalet uzuv sendromu hem bir tıbbi meydan okuma hem de insan vücudu ve zihni arasındaki etkileşimin anlaşılmasına katkıda bulunan bir fenomendir. Bu, bilimin sadece bedensel iyileşmeyi değil, aynı zamanda zihinsel ve algısal iyileşmeyi de nasıl ele alabileceğini bir örneğidir. Klorosis, tarihi kayıtlarda yeşil hastalık veya bakire hastalığı olarak bilinen, özellikle genç kadınlar arasında 19. yüzyıl ve öncesinde yaygın olarak görülen bir sağlık sorunudur. Bu esrarengiz hastalık adını hastaların ciltlerinin soluk bir yeşil renk almasından alır. Klorosis günümüzde demir eksikliği aneminin bir türü olarak anlaşılmaktadır. Temelde yetersiz demir alımı veya demirin vücut tarafından yeterince emilememesi sonucu oluşur. Yüzyıl döneminde klorosis özellikle genç kadınları etkileyen romantikleştirilmiş bir hastalık olarak görülürdü. Hastalık genç kadınların fizyolojik ve psikolojik değişimlerinin bir yansıması olarak kabul edilir. Aynı zamanda o dönemin toplumsal ve kültürel yapıları içerisinde kadınların yaşadığı baskı ve kısıtlamaların sonucu olarak da değerlendirilirdi. Klorosise yakalanan genç kadınlar solgun ciltleri ve yorgun halleriyle dönemin güzellik anlayışına uygun melankolik ve nazik figürler olarak kabul edilirdi. Klorosis'in belirtileri arasında yorgunluk, nefes darlığı, baş dönmesi ve halsizlik yer alır. Bu semptomlar günümüzde demir eksikliği anemisinin belirtileriyle büyük bir oranda örtüşmektedir. Klorosis için dönemin tedavi yöntemleri arasında demir takviyeleri, taze hava, düzenli egzersiz ve bazen de tartışmalı yöntemler bulunurdu. Ancak 20. yüzyılların başlarına doğru demir eksikliği anemisinin daha iyi anlaşılmasıyla birlikte klorosis tıp literatüründen yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Klorosis'in hikayesi tıbbın ve toplum hastalıklara karşı nasıl yaklaştığını ve bu yaklaşımların zamanla nasıl değişebileceğini gösteren ilginç bir örnektir. Aynı zamanda sağlık sorunlarının tanımlanması ve tedavisi konusunda bilimsel anlayışın evrimini ve toplumsal cinsiyet normlarının sağlık algıları üzerindeki etkisini yansıtır. Klorosis tarihte kadınların sağlık sorunlarının nasıl ele alındığı ve bu sorunların kadınlar üzerinde toplumdaki yerinin nasıl şekillendirildiği anlamamıza yardımcı olur.